Oğlum. Boran. Nasıl oldu? Nerede olduğunu bilmiyorum ama o kaçmadı. Sılam kaçmaz. El kadar bebesini bırakıp bir yere gitmez benim kızım. Kesin başına bir iş getirdiler. Ölüm hükmü bellidir. Dedim git. Kaç kurtar kendini. Ama o gitmedi. Burası benim evim dedi. Sen de biliyorsun Boran. Çocuğumu burada, babasının yanında büyüteceğim dedi. Böyle diyen biri hiç kaçar.
En yakın zamanda sizi göndereceğim. Doğrusu bu.
Gitmek istemiyorum Boran. Bedirhan burada seninle büyümeli. Ne olur bizi gönderme.
Rüyamda gördüm onu. Benden yardım istedi. Çok korkmuştu. Elini uzattı. Tutamadım. Allah'ıma dua ettim. Kızım başına bir iş gelmesin. Rüyam çıkmasın diye. Ama çıktı işte. Boran. Kurban olayım oğlum, kurtar kızım. O kaçmadı. Biliyorum kaçmadı.